Ebru Gündeş, Reza Zarrab'a boşanma davası açtı. Ebru Gündeş, evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı gerekçesiyle 11 yıldır evli olduğu Reza Zarrab'a Bodrum Aile Mahkemesi'nde boşanma davası açtı. Eşinin hayatında başka kadınların olduğunu söyleyen Gündeş, davada gizlilik talep etti. Ebru Gündeş, iş insanı Reza Zarrab'la 2010 yılında evlenmişti. Bir yıl sonra kızları Alara dünyaya geldi. Yolsuzluk davalarında adını sıkça duyduğumuz Reza Zarrab, 17 Aralık 2013'te tutuklandı. Evlilikteki ilk kırılma bu oldu. 28 Şubat 2014 tarihinde Reza Zarrab tahliye oldu. Aradan 2 yıl geçtikten sonra tatil için gittikleri Miami'de 22 Mart 2016'da havalimanında yeniden tutuklandı. İkinci kırılma anı ise bu oldu. Daha sonra Reza Zarrab itirafçı olmasıyla serbest bırakıldı. Zarrab bu olaydan sonra Ebru Gündeş ve kızı Alara İstanbul'da olmasına rağmen New York'ta yaşamaya başladı. Uzun bir süre çocukları Alara ile bile konuşmayan Reza Zarrab'ın iletişimsizliği gerginliğe neden oldu. Buna rağmen Ebru Gündeş 6 kez Amerika'ya giderek eşiyle görüştü. En son Aralık 2020'de Zarrab'ın Ebru Gündeş'i arayıp kızını getirmesini istemesi ipleri tamamen kopardı. Ebru Gündeş pandemi nedeniyle gelemeyeceklerini söylemesi üzerine "Bana ne senden, beni sen ilgilendirmiyorsun, zaten senden boşanacağım" dediği ortaya çıktı. Ebru Gündeş en sonunda birlikte yaşadıkları Kanlıca'daki yalıyı terk etti. Bir ay boyunca kızı Alara ile bir otel odasında yaşadı. 2021 Şubat ayında birkaç günlüğüne kızını babasına götüren Ebru Gündeş, kızının ısrarıyla Zarrab'la aynı evde fakat ayrı odalarda kaldığını ifade etti. Peki Reza Zarrab ismi Ebru Gündeş'ten önce magazin ve iş dünyasında nasıl duyulmuştu? AKP çevresince hayırsever bir iş insanı olarak tanımlanıyordu. İş dünyasında önemli bir yere sahipti. Magazinse adını ilk kez Azerbaycanlı şarkıcı Günel'le duyurmuştu. İbrahim Tatlıses Günel'in abisinin bestelerini yapıyordu. Tatlıses Günel'in sesinden etkilenip küçük yaşlardan itibaren sahnelere çıkarmaya başlamıştı. Daha sonra Günel, Didem şarkısıyla müzik dünyasında sükse yarattı. Burcu Esmersoy daha genç bir kızken ilk kez kamera karşısına bu kliple geçmişti. Klip halen popülerliğini koruyor. Aradan kısa süre sonra Reza Zarrab'la nişanlanmış ve kameralar karşısına geçmişti. 8 yıllık ilişkinin evlilik yolunda ilk adımları atılmıştı. 2000-2008 yılları arasında gözlerden uzak aşk yaşadılar. O yıllarda Ebru Gündeş'in de yapımcı Osman Tan Erkır'la güzel giden bir ilişkisi vardı. Popstar Alaturka programıyla aşkları sık sık gündeme geliyordu. Tüm bunlar yaşanırken Ebru Gündeş'in 11. albümü çıktı ve ilk defa Reza Zarrab ismini Ebru Gündeş'le yan yana görmüş olduk.
Gündeş, Reza Zarrab bestesiyle Sadece Sevdim şarkısını seslendirmişti. İkilinin ilişkilerinin ilk adımı atılmıştı. Ama hala devam eden ve gündemden düşmeyen ilişkileri vardı. Ebru Gündeş, Reza Zarrab ilişkisi bir yıl boyunca devam etti. Ancak iki taraftan da bir itiraf gelmedi. Daha sonra ilk adımı Zarrab atarak Ebru Gündeş'e tapıyorum ifadelerini kullandı. Zarrab ailesi de Günel'le olan ilişkilerinin bitmesinden memnun olarak Ebru Gündeş'e onay vermişlerdi. Günel bu sırada yaptığı paylaşımlarla gündemi sıcak tutuyor, sürekli Ebru Gündeş'e göndermeler yapıyordu. Ebru Gündeş bu olaylardan rahatsız olup Reza Zarrab'la birlikte yaşadıkları evden taşınmaya karar verdi. Zarrab ise evin bütün duvarlarına "Seni seviyorum" yazarak Gündeş'e evlenme teklif etti. Son olarak 11 yıllık evliliği hayatında başka kadınlar var diyerek bitirmek isteyen Ebru Gündeş, Bodrum Aile Mahkemesi'ne başvurarak boşanma davası açtı. 12 Nisan'da mahkemede verilen karara göre tarafların 2 hafta içinde savunma yapması bekleniyor. Aynı zamanda çocuğun velayeti ve psikolojik durumu için inceleme başlatıldı. Çok şaşkın ve çok üzgün olduğum bir konu. Reza benim çocuğumun babası ve benim de kocam. Biz çok severek evlendik ve evlenirken bir söz verdik. İyi günde, kötü günde beraber olacaktık. Evet, bir karanlıktan geçiyoruz. Bildiğim bir şey var ki her gecenin bir sabahı var. Vücut olarak buradayım ama duygu olarak asla burada değilim. Çünkü içim kan ağlıyor. Ayrıca Acun Ilıcalı ne koca yürekli bir adammışsın be. Beni hiç yalnız bırakmadın. Eşi Reza Zarrab'tan boşanmak için dava açan Ebru Gündeş, Zarrab'ın başka kadınlarla ilişkisi olduğunu iddia etti. O kadınlar arasında ünlü şarkıcının samimi arkadaşı Hadise'nin de olduğu iddia edildi. Hürriyet'ten Orkun Ün'ün haberine göre gizli aşk iddialarını falcının ortaya çıkardığı söylendi. Reza Zarrab, Ebru Gündeş ve Hadise'nin yıllardır falına bakan biri olduğunu, o kadının bir gün Reza Zarrab'ın davetiyle fal bakmak için Miami'ye gittiğini ve o son gidişinde Zarrab'ın evinde Hadise'yle karşılaştığını iddia etti. Falcıya olan bitenden kimseye bahsetmemesi isteniyor ama gizemli falcı İstanbul'a döner dönmez Ebru Gündeş tarafından sıkıştırılıyor. Falcı kadın Ebru Gündeş'e her şeyi anlatıyor ve Gündeş, Zarrab Hadise ilişkisinden emin oluyor. Hürriyet'ten İsmail Bayrak, Hadise ve Reza Zarrab'ın yasak ilişkisinin 2019 yılında gerçekleştiğini, Zarrab'ın sürekli pahalı elbiseler hediye aldığını ve Hadise'nin o dönem Instagram'da paylaştığı elbiselerin bunlar olduğunu iddia etti.
11 yıldır evli olduğu eşi Reza Zarrab'tan boşanmak için dava açan Ebru Gündeş, Zarrab'ın başka kadınlarla ilişkisi olduğunu iddia etmişti. Sunucu Metin Uca Twitter'dan konuyla ilgili paylaşım yaptı. Ebru Gündeş Hanım, eşinizin hayatında başka kadınlardan daha çok kaynağı belirsiz başka paralar var. Eşiniz hırsız ve dolandırıcı. Belki fark ederek davada kullanırsınız. Ben bu yapılanların, bu ağır hakaret, küfürlerin, iftiraların ve hadisenin namusu üzerine söylenenlerin hepsinin bir yalan olduğuna inanıyorum ve hadisenin inanılmaz bir itibar suikastine uğradığını düşünüyorum. Bu süre zarfında susan, hatta üç maymunu oynayan Ebru Gündeş'i de şiddetle kınıyorum. Düşünceleri alabilir miyim? Sizce bu aldatma doğru olabilir mi? Yoksa hadise bitirilmeye mi çalışılıyor? Ebru Gündeş'in yıllardır aklı neredeydi? 11 yıldır evli olduğu eşi Reza Zarrab'a evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı gerekçesiyle Bodrum Aile Mahkemesi'nde boşanma davası açan şarkıcı Ebru Gündeş, dava dilekçesinde aldatıldığını belirtti. Hürriyet'in haberine göre boşanma davasının ardından hadiseyle Reza Zarrab'ın Amerika'da birçok kez bir araya geldiği iddiaları gündeme geldi. Gündeş, Reza Zarrab'ın başka kadınlarla ilişkisinin bulunduğunu iddia ettiği dava dilekçesinde o kadınlardan birinin kendisinin de yakından tanıdığını söyledi. Bu ilişkilere hem kızının hem de kızının bakıcısının şahit olduğunu öne süren Gündeş, kendisinin de bunları farklı kaynaklardan doğrulattığını ifade etti. Söz konusu boşanma dilekçesinin basına yansımasının ardından magazin kulisleri de hareketlendi. Hürriyet'te yer alan habere göre hadiseyle Reza Zarrab Amerika'da birçok kez bir araya geldi. En son 2019 yılında Amerika'ya giderek orada görüşen ikilinin aralıklarla birkaç kez Amerika'da buluştuğu iddialar arasında. Hadisenin Miami'ye giderken Türk vatandaşlar tarafından dikkatleri üzerine çekmemek adına aktarmalı uçuş yaptığı iddia edildi. Çıkan haberlerin ardından Hadise sert bir açıklama yaptı. Ünlü şarkıcı, "Güne hakkımda çıkan inanılmaz iftiralarla başladım. Kimse benim namusumu, şerefimi lekeleyemez. Avukatım aracılığıyla, tüm hukuki yollarla bu mübarek Ramazan gününde bana bunu yaşatanlara hesabını soracağım" dedi. Öte yandan Reza Zarrab, Eylül 2018'de New York'ta bir restoranda bir kadınla görüntülenmişti. O kadın Ebru Gündeş fanı ve bir dönem yakın arkadaşı olan Ayşegül Akgün'dü. Gündeş dava dilekçesinde başka kadınlarla ilişkisi var diyerek Zarrab'ın bu fotoğrafını da dilekçeye ekledi.